Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go.
Şu an saat 6. Biz günübirlik bir tur için gidiyoruz. 7.30'a kadar orada olmamız gerekiyor. Hüsnü'yle birlikte Amasra'ya gidiyoruz. Hadi bakalım. Ama çok güzel olmuşum. Tütü maşallah. Orada. Şu 6:20 geçeye bineceğiz.
En erken zaten o. Ya 6.20 ya 6.25 o civarı. Varmış aslında.
Selam arkadaşlar. Amasra'ya gidiyoruz kardeşimle birlikte. Günübirlik bir turla gideceğiz. Bu şekilde saat 7.30'da otobüste olmamız gerekiyordu. Biz 6'dan itibaren ayaktayız. Gerçekten bu şekilde otobüse yetişmek için gittik. Bizim de yolumuz çok uzaktı çünkü. Daha sonra böyle yetişiyoruz. 7.30'da kahvaltımızı da veriyorlar. Kahvaltıda böyle sandviç ve meyve suyundan oluşan bir kahvaltı veriyor tur. Firmalar arasında da değişiklik gösteriyordur muhtemelen fiyatlar. Fiyatlarını da siz de günübirlik bir tura gitmek isterseniz bakarsınız diye düşünüyorum. Biz de bu şekilde bir turla gitmeye karar verdik. Daha doğrusu ben hangi turlar kesin kalkış gösteriyorsa ona göre gittim. Ve yolculuğumuz başlıyor. 4 saatlik bir yolculuk olacak. Amasra'ya gidiyoruz. Bakalım Amasra'da neler yapacağız. Bu şekilde birlikte izleyeceğimiz bir video olacak arkadaşlar. Ben de uzun zamandır YouTube'da olmadığım için bu benim için başlangıç videosu olabilir. Bakalım daha sonrasında ne olacak.
Bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa.
Evet arkadaşlar, ilk durağımız Kuş Kayası Anıtı. Şöyle merdivenlerden çıkıyoruz arkadaşlar görebilmek adına. Gördüğünüz gibi yeşillikler falan yine çok güzel. Bu şekilde sizin görmeniz için de videoda dahil ettim.
Buyurun. Buradan bakın.
Gerçekten yukarı çıkarken bayağı bir yoruldum. Belli oluyordur videodan da.
Evet bakın duvarda yazıları var. Çok net bir şekilde hala gözüküyor.
Burası aynı zamanda dinlenebilmeniz için bir mola yeri olmuştu bizim için. Aşağıda böyle çay içmeniz için bir yer vardı. O yüzden hem de mola verip daha sonra denize doğru yol alıyoruz tabii ki de.
Burayı nereden buldun?
<laughs> Nereden geldi?
Ay yoruldum.
Çok güzel durmuyor mu? Aa.
Vallahi boşuna çıkmışım.
Olsun, aklınıza kalmasın. Evet, çok güzel duruyor. İnerken düşmemek için böyle tutuna tutuna gittim. Yani çünkü o aralar olduğu için merdivenlerde düşerim diye kendimi kastım birazcık da. Ama yine de güzel bir deneyimdi. Çok fazla merdiven yoktu açıkçası. Çünkü diğer yerlere gittiğimizde, Yedigöller'e gittiğimizde oradaki bir yükseklik vardı ki bundan daha kat ve kat daha fazlasıydı. Ama gerçekten görünmeye değer yerler olduğunu düşünüyorum.
Hiç belli olmaz. Bir anda yağabilir.
Biz çarşıların olduğu yere, o merkezi denizin olduğu yere doğru gidiyoruz ama inanılmaz derece nem vardı. Zaten böyle 5 dakika kala oraya saçım başım falan baya baya ter içinde kaldık. İnanılmaz nem vardı. O sıcaklık kendini o kadar belli ediyordu ki anlatamam ve biz orada zaten bir balık ekmek yedik. Daha sonra da turumuza devam ediyoruz. Önce bir mola verdik ki karnımızı doyuralım, sonra da güzel güzel gezelim diye. Burada da tabii arka fonda tabii ki de her zamanki gibi Barış Akarsu çalıyor. Bu Bartın Amasra'nın zaten en ünlü ismi ve Allah rahmet eylesin. Sevdiğimiz bir isimdi.
Uzun çıkması sevmiyorum. Yok bunlar bize ait yani bize ait.
Bizim bak orada.
Başka da var.
Tabii başkaları da var.
Doğru biz bir tane öyle resim çalmadık ha.
Hepsini al.
Yok kendimizi panoramayı çalmadık. Ben ama bir şey ya herhalde yavaş yavaş böyle takacak gibiyim.
Burada da Fatih Camisi'ni görüyorsunuz arkadaşlar. Tam karşısında da bir ağaç var. O benim daha çok ilgimi çekti yalnız. Bir tane amcamız karşı evde oturuyormuş. O da böyle bir köpek varmış. O köpek plajlardan ayakkabıları çalıp geliyormuş. Bu amca da o ayakkabıları buraya zımbalıyormuş ağaca ve gelen misafirler daha sonra o ayakkabıları bulsun ve alsınlar diye. Bu şekilde güzel bir görsel bir şey olmuş. Aynı zamanda bu saksılarda hiçbir şeyi atmıyorlar ve her şeyi değerlendirdikleri için böyle saksılar yapmış. Çok mantıklı ve güzel geldi bana. Gördüğünüz gibi yine Amasra.
Şimdi iki tane ada Amasra, bir tane yarımada, iki adadan ibaret. Adeta adaların denize uzandığı, denizin karaya sığındığı önüme sahip. Şimdi biz Giresun'a gidiyoruz. Giresun'da da ada var tabii ki. Diyoruz ki ya Giresun'da adadan bahsetmeyeceksin yoksa kara listeye alıyorlar hemen. <laughs> Adamızın tek şeyi bu köprü. 9.
Yani böyle günübirlik turları seviyorum.
yüzyılda yapılmış.
Hani kendimiz gitsek en azından hani ne nerede diye biraz zaman kaybı yaşayacağız. Ama burada en azından bize direkt nereye gitmemiz gerektiğini gösteriyorlar. Ama biraz kısa oluyor tabii. Günübirlik olduğu için çoğu yeri görmüyorsunuz ama güzel yani bizim için deneyimi iyiydi. Video çekerken tabii Hüsnü beni bırakıp gidiyor. Hem aynı zamanda oradaki arkadaşlar ediniyoruz tabii. Birlikte oturup bir şeyler falan içiyoruz denize karşı. Güzeldi yani. Ağlayan ağaçtan da bahsedeyim size. Nem olduğu için çok fazla bu şekilde belli mevsimlerde damlacıklar oluyormuş. Bu şekilde de ağlayan ağaç demişler. Diğer ağaç benim dikkatimi daha çok çekmişti. Bu bana o kadar bir güzel gelmedi, bilmiyorum.
Hani bazı rehberler var. Adam anlattıkça bir soru sordu.
Güzel bir deniz havası aldıktan sonra şöyle bir tur yapmıştık. Sonrasında çarşıya geçiyoruz. Deniz havası gerçekten güzel geldi. Bir Ankaralı olarak <laughs> şöyle çarşıdan kendimi aldığım şeyi gösteriyorum size. İsmini bilmiyorum. Neyse. Gayet yakıştı diye düşünüyorum. Bu şekilde Barış Akarsu Parkı'ndan geçiyorsunuz denize geçerken de bu şekilde bir heykel yapılmış.
Aa Hüsnü gelsene. Barış Akarsu şeyi yapmışlar. Ay Hüsnü de diyordu Barış Akarsu'nun mezarı nerede ki diye.
Evet arkadaşlar, her güzel şeyin bir de bitişi vardır. Biz de Ankara'ya doğru yolculuğumuza çıkıyoruz. Yine bir 4-5 saat sürecek. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.